Tobeoffroad kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Novosibirsk'te kalacağımız yer burası. Motosikletlerimiz otoparkta. Kalacak yer önemli tabi. Motosikletleri koyacağımız yer de önemli olduğu için böyle bir otoparkı olan oteli tercih ettik. İki gün burada kalacağız. Yarın CF Moto servise götüreceğim. Motosikleti bakımlarını yapacağız. Çantaları sökeceğim şimdi birazdan. Hava filtresini, ön hava filtresini sökeceğim. Yıkayacağım, temizleyeceğim, yerine takacağım. Otopark bu işler için de önemliydi. 6000 kilometre oldu buraya kadar. Aslan yoruldu tabi. Sırtında da yüküyle birlikte olduğu için. Buraya gelmek isteyen, Orta Asya planı olan arkadaşlara da özelden ya da yorumlarda otelin konumunu da gönderirim. Güzel bir otel. Motosikletimiz için özellikle güvenlik amacıyla seçtiğimiz bir yer oldu burası. Sevgiyle kalın, takipte kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkürler.